Öncelikle belediyenin yaptığı ve e, çok hoşumuza giden e, en güzel etkinliklerden biri parklar. Çocuklar için çok güzel yatırımlar yapıyor. Tenis kortu başta olmak üzere e, yollarda çok ciddi anlamda yollarda araba geçmiyordu. E, çok ciddi bir asfalt yatırımı yaptılar. Bunlar gerçekten takdire şayan. Ama e, diğer taraftan yeterli mi? Değil. Özellikle çocuklar tarafında e, ben belediyeyi maalesef çok e, eksi görüyorum. E, bir tiyatro salonumuz yok. Bir e, akıl oyunları ile ilgili, satrançla ilgili e, en ufak bir etkinlik yok. Yani en son üç sene önce bir satranç turnuvası yapılmıştı. Bir de geçen ay bir satranç turnuvası yapıldı. Akıl oyunları ile ilgili, robotik kodlama ile ilgili buradaki bütün çocuklar e, her hafta belki iki haftada bir e, Aydın'a, ne bileyim e, Didim'e, e, turnuvalara gidiyor, maçlara gidiyor. Eğitimi oradan alıyor. Ne kadar acı bir şey. Ve bunları e, o belediyeler yapabiliyorken e, bizim belediyemizin yapamıyor olması ki başkanımız gençlerle gerçekten çok ilgileniyor, çok değer veriyor. E, en son öğrencileri odasında ağırladı ve onların dertlerini dinledi. Ama bunları artık e, ikinci dönemi ve çözüm bulması gerekiyor geç kalmadan.